Bu videomuzun sponsoru Destro Bilişim'den biraz bahsedelim. Hız testleri ekranda görmüş olduğunuz üzere gayet yerinde. Belirli mesai saatleriyle çalışıyorlar. Bu gayet güzel. Yetkili sponsor ve ayrıyetten de bayilik alımları da mevcut. Şurada bir adet reklam panosu var. Buraya ücretsiz kendi sunucu reklamlarınızı yapabilirsiniz. Fiyat bilgisine gelecek olursak burada makine çeşitlerini görebiliyoruz. E5, X5670, Ryzen 9 5900X, i9 10850K ve ayrıyetten TeamSpeak, Linux, kiralık Dedicate ve Nested fiziksel sunucularda yakında geliyormuş. Ayrıyetten vergi levhaları da bulunuyor. Satın alım sonrası fatura isteyebilirsiniz. Açıklama kısmına sınırsız linkini bırakıyorum. Hadi videoya geçelim. Selamlar gençler. Hep beraber Arven Roleplay'deyiz. Yanımda da Kevin var. Şöyle bir tipine bakalım. Tam bir pezevenk skin'i. Biz de Charles olarak buradayız. Yo, bizi neden buraya diktin serseri diye bir rol başlattık. Sana dediğim malları satacağız birkaç zenciye. Sen de bu işleri öğrenmiş olursun benim yanımda. Gülümsedik sonra bana uyar nerede bu herifler dedik. Mekanlar otoparkın içinde. Kıyak bir mekanları var. Çok beklemeyelim o halde, beni takip et. Vallahi böyle bir mekana giriyoruz ama ne olacak bilmiyorum. Mekan burada. Joshua, Billy, Bobby, Oscar. Sigarayı falan yere atıyorlar. Bize bakıyorlar. Burada direkt şey diye girmemiz yok mu? You got them motherfucker. Ondan sonra ağzımızı yüzümüzü. Hoş geldiniz efendim diyor. Ben hiç konuşmayacağım. Şöyle duruş çekelim bir de. Hoş bulduk. Nasılsınız? Gayet iyiyiz patron. Sizi sormalı. Aa, bizim Kevin'a patron diyorlar. Abi şekerlemeyi bunlar alacak. İyi iyi, teşekkürler. Kapıya bak evlat diyor Joshua. Charles benim sıkı dostum. Bugün yapacağımız ticarete onu da dahil etmek istedim. Yani bizden bahsediyor. Charles'a çene selamı çakar dedi. Biz de gülümsedik. Umarım ki önümüzdeki ticaretlerde de benim yanımda bulunacak. Umuyoruz efendim dedi. Burada ENB burada karanlık oluyor mesela. Güneşe gidince her yer capcanlı. Sizin sayenizde güzel paralar kazandık diyor. Ha bunlar takılmıyor, bunlar da satıyor. Okey, anladık. Verdiğim şekerlemeleri iyi satıyor musun diyor. Beyaz piçler sağ olsunlar eriyor mallar dedi. Oscar Wood ortama hızlı bir şekilde koşarak girdi. Güzel güzel dendi. Bilmem ne yaptığımın foşik federalleri geliyor dedi. Ayda bir şeyler yapmamız lazım diyor. Silahı çekelim de baba. Arkadan kaçalım diyor. Millet şaşırdı. Arkada kapıda araçlar var. Tüyelim dedi. Bizim Kevin de güzel kaçalım hemen hızlıca dedi. Koş baba koş. Allah o polisler bizi burada yakalarsa sıkıntı. Bir ton şekerleme var. Şuraya bak. 2, 4, 6 kişiyiz. Polislerden kaçış eşkal. Mekan neresiymiş lan? Burada böyle bir şey yoktu. Bunlar da yoktu. Objeler güzel. Oo. Bin baba. Topuk. Önden diye bağırdım. Oo, polis buradan girdi. Sıkıntı.
Vallahi beyler, oyunun sesini azıcık kıstım. Bilmiyorum sesim geliyor mu ama polislerin sirenleri bayağı fazla geliyor. Bu ayarlanabilirmiş. Hop. Aman aman. Tanrım, daha çok gencim diyor. Sakin ol. Sakin ol serseri. Araç kullanırken çok fazla yazı yazılmaz ama. Uzaklaştık, iyi oldu ya. Bizim Kevin mi kullanıyor onu bilmiyorum ama. Bizimkini takip ediyoruz. Nereye gideceğiz bilemem. Siviller de var. Hocam o ne öyle? Ne oluyor orada? Ben bizim çocuğu takip ediyorum. Bakalım nereye gideceğiz. Hop. Aman hocam. Ha, öyleli diyorsunuz. Bana uyar hacı. Vallahi benim bintlerim ayarlı değil. O yüzden emot veremeyeceğim.
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me.
Oo.
Bad boys, bad boys, what you gonna do?
Kevin orada.
What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Baba bir şey diyeyim mi? Daha ne kadar? Kaçın siz diyor. Baba madem öyle mesai biter, Charles kaçar. Hadi Allah'a emanet. Umarım Kevin'in başına bir şey gelmez. Bin ahbap bin. Mesai biter, baba kaçar. Malzemeler çökmemeliydi. Bas Zenci bas. Hocam gaza mı? Bence gazdır o, başka bir şey değildir. Bizim adamın da canı kötü ha. Hop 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 hop. Şuradan. Şu araya bir yere giriş vardı burada ya. Bizimki saydırıyor vallahi küfür müfür. Şöyle biz kasabaya doğru kaçalım. Başka bir şey yok. Şehirde bizi enselerler. Şurada duralım hemen. Dostum kanıyorsun dedim. Yazı yazmak için durdum bu arada. Rol yeri hızlı kaçacağız ya. Burada bir yere... Allah belasını. Alır öyle ya. Neticesinde aracın hendini öyle. Oğlum gele gelip şerif departmanının oraya geldik. Bizdeki de kafa ya. Şöyle uzaklara doğru kaçma vakti. Düşünme zenci, devam et diyor. Alright dedik. Ve gençler burada kaçıyoruz. Yapacak bir şey yok. Artık bir sonraki bölüm ne zaman gelirse mesleğini yapan kardeşime de selam. Orada bu rolden devam ederiz. Hepinizi seviyorum. Sunucunun tüm bilgileri açıklama kısmında mevcut. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
What you gonna do when they come for you? You're too bad. You're too rude.